otuz Ekim iki bin on yedide küçük bir kasaba olan Graylaville'de polis memurları ormanlık bir alanda korkunç bir bulguya rastladı. Kısmen yanmış bir kadın cesedi dalların altında yatıyordu. Dedektifler araştırmaya başladılar. Ancak katilin yakınlarda olduğuna dair hiçbir fikirleri yoktu ve tüm sakinlerle birlikte kurbanın yasını tuttular. Alesia Fou on sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde Fransa'nın Graylaville kasabasında doğdu. Anne ve babası belediye meclis üyesi olarak devlet görevinde bulunan Isabelle ve eşiyle birlikte küçük bir kafe işleten Veano Pierre idi. Stephanie adında bir ablası vardı. Alesia iki bin dört yılında on altı yaşındayken liseden mezun oldu ve hemen üniversiteye başladı. Aynı dönemde kendisinden dört yaş küçük Jonathan Davalny ile tanıştı. Anında birbirlerine aşık oldular ve kısa süre sonra çıkmaya başladılar. Bu onların ilk romantik ilişkileriydi. Jonathan Davalny on altı Ocak bin dokuz yüz seksen dört tarihinde doğdu. Dört erkek, iki kız kardeşi ve dadı olarak çalışan annesi Martina Orri ile birlikte büyüdü. Babası bir fabrikada çalışıyordu ve Jonathan on üç yaşındayken kalp krizinden öldü. Okuldan ayrıldıktan sonra bilgisayar bilimleri alanında lisans eğitimini tamamladı ve kısa süre sonra bir bilgisayar danışmanlık ve bakım şirketinde işe başladı. Uzun yıllar boyunca günlük işlerini futbol oynayarak paylaştı. Ailesi ve arkadaşları onu sessiz, biraz utangaç ve çok arkadaş canlısı bir adam olarak tanımlıyordu. Amirleri de Jonathan'ın müşterileri tarafından çok sevildiğini belirtmişlerdir. on sekiz Temmuz iki bin on beş tarihinde Alesia ve Jonathan evlendi. Evlilik kutlamasının ardından yeni evliler, Pasifik adalarına balayına gittiler. Eve döndüklerinde, Alesia'nın büyükanne ve büyükbabasına ait olan ve tamamen kendi zevklerine göre yeniden düzenledikleri bir eve yerleştiler. Jonathan ailesi tarafından çok saygı görüyordu. Onu oğulları olarak görüyorlardı ve hatta onun her ailenin isteyeceği bir damat olduğunu söylüyorlardı. Alesia, lisans eğitimini tamamladıktan sonra eğitim çalışmaları alanında yüksek lisans yapmaya devam etti. Ekim iki bin on yedi itibariyle banka memuru olarak çalışıyordu. Kızın çok güçlü bir karakteri vardı. Doğuştan girişimciydi. Ancak çalışmanın yanı sıra spor yapmayı da seviyordu. Mükemmel bir yüzücüydü ve koşmayı seviyordu. Sporcu olan genç çift, fiziksel egzersiz tutkusunu paylaşıyordu. Her ikisi de koşu yapmaktan, vücut şekillerine dikkat etmekten, doğru beslenmekten ve iyi bir fiziksel formda olmak için gereken her şeyi yapmaktan keyif alıyordu. Jonathan ve Alesia'nın pek çok ortak noktası olmasına rağmen, birlikte yaşadıkları sadece iki yıl içinde pek çok sorun yaşadılar ve ilişkileri zor zamanlar geçirmeye başladı.
Farklılıkları ortak noktalarının önüne geçti. yirmi sekiz Ekim iki bin on yedi Cumartesi sabahı, her zamanki gibi başladı. Alesia sabah dokuz sularında kablosuz kulaklıklarını aldı ve ormanlık bir alanda koşu yapmaktan oluşan sabah antrenmanı için dışarı çıktı. Kulaklık demişken, Tüyümenli genç girişimci Vadim Bokov, kablosuz kulaklık fikrini tam anlamıyla tersine çevirdi. C-Gods, meyve muadillerinden kalite olarak aşağı kalmıyor ve hatta dört kat daha ucuza mal olmasına rağmen işlev açısından daha üstün. Şimdi de Tüyümenli Elon Musk ev temizliği fikrini alt üst ediyor. Bu bahar, Tüyümen şirketi bir dizi elektrikli süpürge sundu. Çinli muadillerinin aksine, bu robot süpürgeler eşikleri çekiştirmez ve iki santimetreye kadar olan engelleri aşar, şarj tüketimi daha düşüktür ve toz haznesi daha büyüktür. Süpürgeyi iki veya üç temizlikten sonra temizleyebilir ve yeniden şarj edebilirsiniz. Buna ek olarak, Tüyümen robot süpürgeleri akıllı lazer navigasyona sahiptir. Saniyeler içinde odanın sanal bir haritasını oluşturur ve her alanı derinlemesine temizler. Çin'deki benzerlerinin aksine, bu süpürgeler zemine kir bulaştırmıyor. Alanı farklı yönlerde üç kez geçerek gerçekten temizliyor. Ayrıca, bu robot süpürgeler gövde üzerindeki bir düğme, bir mobil uygulama veya bir uzaktan kumanda ile uzaktan kontrol edilebilir. Sizin için daha uygun bir yol seçebilirsiniz. Tüyümen vatandaşları ayrıca arabaları temizlemek için benzersiz bir elektrikli süpürge olan Baton A'ya sahip. Bu şekli sayesinde süpürge, kapının üzerindeki bir cebe veya hatta bir arabanın torpido gözüne sığıyor. Aynı zamanda Tüyümen elektrikli süpürge Baton, ulaşılması en zor yerlerde temizliğe yardımcı olacaktır. Çapı sadece beş virgül beş santimetredir. Ancak asıl önemli olan emiş gücünün tam boyutlu ev süpürgeleri gibi olmasıdır. Ve setteki arabanın en dar aralıkları için özel nozullar vardır. Tüm süpürgelerin garantisi de Tüyümen tarzındadır. Bir şey olursa, size sadece bir onarım teklif edilmeyecek, aynı zamanda yenisiyle değiştirilecektir. Ve bunların hepsi Tüyümen Elon Musk'tan bir V I P hizmeti olduğu için. En yeni Tüyümen akülü süpürgelere dikkat etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Temizlik için elektronik pazarında gerçek bir devrim. Q R kodunu tarayın veya açıklamadaki bağlantıyı takip edin. Orada beş yüz ruble indirim için D L S yirmi üç kodunu da koydum. Alesia koşuya çıktığında kocası Yanıt'ın saat on kırk beş sularında ofisindeydi. İş yerine iyi bir ruh hali içinde geldi. Arkadaş canlısıydı ve gülümsüyordu. Yanıt'ın görevine başladı ve her şey yolunda gidiyordu.
Öğlene kadar yazıcıyı onarmakla uğraştı. Sonra adam karısının kendisiyle iletişime geçmemesini garip buldu. Karısının cep telefonunu birkaç kez aradı ama cevap vermedi. Yanıt'ın evi araması gerektiğini düşündü. Ancak Alesia orada da telefonu açmadı. Sonra adam Stephanie'nin kocası ve Alesia'nın damadı Gregory'yi aradı. Karısı için endişelendiğini, evde olmamasının ve telefonlarına cevap vermemesinin garip olduğunu düşündüğünü söyledi. Yanıt'ın daha sonra eve gitti ama her şey aynıydı. Alesia'nın eğitimden dönmediği belliydi. Gregory ile tekrar temasa geçti ve karısının eve dönmediğini bildirdi. İki adam daha sonra sitenin etrafını araştırmaya karar verdi. Alesia ile aynı rotayı takip ediyorlardı ve onu bulmayı ya da en azından izini sürmelerini sağlayacak bazı bilgiler elde etmeyi umuyorlardı. Dakikalar geçti ve aramaları sırasında zaman zaman Alesia'nın numarasını çevirdiler. Ancak daha önce olduğu gibi Alesia telefonu açmadı ve arama hemen başka bir yöne çevrildi. Onu hastanelerde de bulamadılar. İnanılmaz bir hayal kırıklığıyla polis merkezine gittiler. Yanıt'ın memurlara karısının cumartesi sabahı koşuya çıktığını ve ondan bir daha haber alamadığını söyledi. Onu bulmak için yapılan tüm girişimlerden ve bunların olumlu bir sonuç vermediğinden bahsetti. Bu gibi durumlarda şüphe her zaman eşlerin üzerine düşer. Bu durumda Yanıt'ın. Polis onu sorguladı ve evlilik ilişkileri hakkında mümkün olan tüm soruları sordu. Ayrıca karısının ne iş yaptığını, mali durumunu ve arkadaşlarını anlatmasını istemişler. Bu da memurların hipotezlerini oluşturmalarını sağlamıştır. Özellikle Vonatan'ın boynunda, göğsünde çizikler ve kollarında ısırık izleri olduğunu fark ettiler. Polis bu durumu kendisine sorduğunda adam, evlilikleri zor bir dönemden geçtiği için bir gece önce Alesia ile tartıştığını itiraf etti. Ancak adam polise karısının şiddetli tepki vermesine rağmen sakinleştiğini ve yatağa birlikte girdiklerini söyledi. Vonatan'ın ifadesine göre ertesi sabah, her şey daha iyi ve sakindi ve kadın her zamanki gibi antrenmana, adam da işe gitti. Memurlar Vonatan'ın anlattıklarından pek ikna olmamışlardı ama Alesia'yı mümkün olan en kısa sürede bulmalarını sağlayacak uygun görevleri tamamlamaya odaklanmaya karar verdiler. Vonatan'a eve dönmesini ve telefonunu yakından takip etmesini tavsiye ettiler. Gece Alesia'dan haber alınamadan geçti. Saatler ilerlemeye devam ediyordu. Kızın anne babası, kız kardeşi ve kocası ondan haber alamadıkları için çok endişeliydiler. yirmi dokuz Ekim Pazar günü de herhangi bir değişiklik olmadan geçti. Alesia'nın akrabaları otuz altı saatten fazla süren yokluğun ardından sinir krizinin eşiğine gelmişlerdi.
En kötüsünden korkmaya başladılar ve tekrar polise başvurmaya karar verdiler. Yetkililer onlara tüm bölgeyi dolaştıklarını, ancak bir şey bulamadıklarını söylediler. Günlerden pazartesi, otuz Ekim iki bin on yedi. Kayboluşundan iki gün sonra yetkililer en korkunç bulguyla karşılaştı. Alesia'nın cesedi. Ceset, Graylaville yakınlarındaki ormanda kısmen yanmış ve ağaç dallarının altına gizlenmiş halde bulundu. Soruşturma ekibinin ilk çalışmalarına göre, Alesia'nın vücudunda yanıklar ve çeşitli morlukların yanı sıra, boğularak öldürüldüğüne dair işaretler de vardı. Kadının ailesi, arkadaşları, mahalle sakinleri ve hepsinden önemlisi Jonathan olanlar karşısında şoke oldu. Korkunç keşfi takip eden günlerde Jonathan sık sık medyanın karşısına çıktı ve röportajlar sırasında endişeli, depresif ve hatta bazen ağlamış görünüyordu. Karısının bir daha geri dönmeyeceğini bilmesine rağmen, yetkililerin katili yakalamayı başarması ve ömür boyu hapis cezasına çarptırılması halinde rahatlayacağını defalarca söyledi. İki gün sonra adli tıp incelemesinin ilk sonuçları belli oldu. Buna göre Alesia önce vahşice dövülmüş, sonra boğularak öldürülmüş ve ateşe verilmişti. Günler haftalara ve aylara dönüştü. Ancak Jonathan ölen karısına adanan tüm etkinliklerde her zaman ilgi odağı oldu. Her zaman depresif, çok üzgün ve gözleri yaşlı görünüyordu. beş Kasım'da Jonathan çok dokunaklı bir konuşma yaptı. Diğer şeylerin yanı sıra, kendisinin ve eşinin spor yoluyla özgürlüğe olan susuzluklarını paylaştıklarını söyledi. Adam, eşinin kendisinin ilk desteği, oksijeni ve tüm zorlukların üstesinden gelmesini sağlayan gücü olduğunu da sözlerine ekledi. Sözlerini onu çok özleyeceğini söyleyerek bitirdi. Sevgi ve dayanışma duyguları ifade edildikçe, soruşturmalar farklı yönlere doğru ilerledi ve devam etti. Ne olduğu ve failin kim olduğu konusunda çeşitli hipotezler ortaya atıldı. Müfettişler, Alesia'nın gizli bir sevgilisi olduğu ihtimalini bile değerlendirdiler. Görünüşe göre, Jonathan da dedektiflerin dikkatini çekti. Onun da olaya karıştığını göz ardı etmediler. Alesia'nın akrabalarının onu şüpheli olarak görmemesine rağmen, yetkililer birkaç ay süren soruşturma boyunca hiçbir ilerleme kaydedemedi. Davayı çözmelerini sağlayacak kesin kanıtlar bulamadılar. Zaman geçti, soruşturma sessizliğe büründü ve ancak Ocak iki bin on sekizde ilk ipucu ortaya çıktı. Çiftin komşularından biri polise, yirmi yedi Ekim iki bin on yedi gecesiyle yirmi sekiz Ekim iki bin on yedi sabahı erken saatlerde, Alesia ve Jonatan'ın evinden uzaklaşan bir arabayı penceresinden gördüğünü ve duyduğunu söyledi. Bu da polis memurlarının soruşturmanın yönünü değiştirmesini sağladı. Müfettişler, komşunun bahsettiği aracın Jonatan'ın iş aracı olduğunu tespit edebilmiştir.
Bu durum, aracın yirmi yedisi gecesiyle yirmi sekizi sabahı erken saatlerde çiftin evinde olduğunu tespit eden bir takip cihazıyla da teyit edildi. Lastik izleri Alesia'nın cesedinin bulunduğu yerin yakınında bulunan izlerle karşılaştırıldığında yüzde yüz eşleşme olduğu görülmüştür. Jonathan tam da bu konuyla ilgili olarak sorgulanmak üzere çağrıldı. Ancak aleyhindeki tüm delillere rağmen, adam cuma akşamı ile cumartesi sabahı erken saatler arasında iş aracını kullandığını reddetti. Bunun üzerine polis çiftin yaşadığı ev için bir arama emri çıkarttı. Vonathan'ın karısının ölümündeki sorumluluğunu kanıtlamak için ek kanıtlar bulmaya kararlıydılar. Diğer kanıtların yanı sıra, Alesia'nın cesedinin sarıldığı çarşafın Davani çiftçinin yatak çarşaflarının bir parçası olduğunu yüksek bir kesinlik derecesiyle tespit edebildiler. Yeni bilgileri aldıktan sonra, Jonathan baskı altına alındı. İlk başta olaya karıştığını reddetti. Karısına asla zarar vermeyeceğini iddia etti ve Alesia'nın ölüm koşulları hakkında hiçbir şey bilmediğini söyledi. Sorgulama sırasında bir noktada Jonathan, polislere Alesia'nın damadı Gregory'den şüphelendiğini söylemeden önce uzun bir süre durakladı. Birkaç saniye daha sessiz kaldıktan sonra, karısının ölümünden Gregory'nin sorumlu olduğunu açıkça ifade etmiştir. Jonathan ayrıca Alesia'nın anne ve babasının, kız kardeşinin bu olayı bildiğini ve gerçeği örtbas etmek için bir aile komplosu olduğunu iddia etti. Bu versiyon müfettişleri hiç ikna etmedi. Dahası, şu ana kadar tüm kanıtlar suçun faili olarak Vonathan'ı işaret ediyordu. Soruşturmacılar, yirmi dokuz Ocak iki bin on sekiz Pazartesi günü öğleden sonra yapılan sorgulamanın sonunda, ön yargılamaya başlamak üzere Vonathan'ı gözaltına aldılar. Birkaç saat sonra yerel medya manşetleri Vonathan'a yönelik suçlayıcı ifadelerle dolup taştı. Alesia'nın kocası tarafından öldürüldüğü haberi tüm bölgeye yayıldı ve hatta kocasının cinayeti itiraf ettiği bile iddia edildi. Ailesi, arkadaşları ve toplum üyeleri şoke olmuştu. Son birkaç ayını Alesia'nın kayboluşunun yasını tutarak geçiren aynı zayıf, üzgün ve gözü yaşlı adamın gerçekten de onun canını aldığına inanamıyorlardı. Skandaldan birkaç gün sonra Jonathan tekrar manşetlere çıktı. Bu kez dul adamın cinayetin faili olarak Alesia'nın kız kardeşi Stepania'nın kocasını işaret ettiği ve ayrıca kızın ailesiyle kız kardeşinin gerçeği saklamak için anlaştıklarını iddia ettiği medyaya sızdı. Bu haber toplumda büyük bir heyecan yarattı. İlk duruşma sırasında Jonathan, Gregory ve Alesia'nın ailesinin geri kalanına yönelik suçlamalarının arkasında durdu. yirmi yedi Haziran iki bin on sekizdeki duruşmada, Alesia'nın öldürüldüğü sırada orada olduğunu itiraf etti. Olayın ailesinin evinde, Gregory'nin öfke nöbeti geçiren Alesia'yı sakinleştirmeye çalıştığı sırada meydana gelen bir kaza sonucu gerçekleştiğini belirtti. Vonathan'ın ifadesine göre olaylar, yirmi yedi Ekim iki bin on yedi gecesiyle yirmi sekiz Ekim iki bin on yedi sabahı erken saatlerde meydana gelmiştir. Yine Alesia'nın anne babasının, kız kardeşinin ve kocasının gerçeği gizleme konusunda hemfikir oldukları konusunda ısrar etti. Savcılığa göre adamın anlattıkları hayal ürünüdür.
Bir suç ortağını göz ardı etmemekle birlikte, Gregory'yi işaret eden hiçbir kanıt yoktu ve temel kanıtlar Jonathan'ı tüm şüphelerin merkezine yerleştiriyordu. Yetkililer suçun nedeni konusunda henüz net değillerdi. Ancak duruşma ilerledikçe, mutlu çiftin kötü bir dönemden geçtiğini düşündüren bazı durumlar ortaya çıkmaya başladı. Duruşma sırasında tartışılan ilk unsurlardan biri, genç çiftin çocuk sahibi olmak istemesi, ancak Alesia'nın doğurganlık sorunları yaşadığının anlaşılmasıydı. Müfettişler çiftin telefonlarını kontrol ettiklerinde, karı kocanın çocuk sahibi olmakta yaşadıkları zorluklar nedeniyle birbirlerini suçladıkları kaba metin mesajları buldular. Alesia, Jonathan'ı iktidarsızlıkla suçluyor ve hatta ona hakaret ederken adam da onu suçluyordu. Mesajlardan birinde kadın, Jonathan'dan gerçekten çocuk sahibi olmak istemediğini belirtmiştir. Ön duruşması sırasında Jonathan birkaç psikiyatrik testten geçirildi. İlk sonuç, sapkın kişilik özelliklerine ve büyük bir manipülasyon kapasitesine sahip olduğunu gösterdi. Bir başka psikiyatrik rapora göre, Jonathan saldırgan bir karaktere ve her şeye uyum sağlama, gerçekliği kendi çıkarlarına göre değiştirme yeteneğine sahipti. Ayrıca kısa boyuyla ilgili özgüven ve güvensizlik sorunları vardı. bir Ekim iki bin on sekiz tarihinde Jonathan, Gregory'nin katil olduğu iddiasıyla mahkemeye tahliye talebinde bulundu. Bunu öğrenen aile üyeleri derhal itiraz etti. İki hafta sonra tahliye talebi reddedildi ve Jonathan baş şüpheli olarak kaldı. Çeşitli duruşmalar sırasında Jonathan'la anlaşmazlıklar yaşandı. Perşembe günü, üç Kasım iki bin on sekizde yapılan duruşma da bir istisna değildi. Adam önce sorumluluğu üstlendi ve karısının hayatına son veren kişinin kendisi olduğunu kabul etti. Jonathan, yirmi yedi Ekim iki bin on yedi gecesi, karısı Alesia'nın ailesinin evine döndükten sonra, kadının kendisine cinsel ilişki teklif ettiğini, ancak reddettiğinde üzüldüğünü ve agresif bir tepki verdiğini söyledi. Adama göre, onu zapt etmeye çalışmış ama kadın kontrolünü kaybetmiş ve kavga etmeye başlamışlar. Bir süre boğuşmuşlar ve birbirlerine saldırmışlar. Sonunda adam kadını boynundan yakalamış ve ölene kadar elleriyle ezmiş. Bu tüyler ürpertici anlatımdan sonra Jonathan sustu. Bir süre durakladıktan sonra ifadesine devam ederek aile komplosu teorisine geri döndü. Kadının akrabaları tüm bu iddiaları kategorik olarak reddetti. Alesia'nın ailesinin avukatının talebi üzerine Jonathan yedi Aralık iki bin on sekizde bir yüzleştirme için getirildi. Bu kez onlarla sırayla görüştü. Günün sonunda savcı, Jonathan'ın sabah boyunca ailenin komplo teorisine bağlı kaldığını ve doğrudan Gregory'yi cinayetle suçladığını, ancak birkaç saat sonra öfkesine yenik düştüğünü ve sonunda karısının ölümünden yalnızca kendisinin sorumlu olduğunu kabul ettiğini belirtti. Jonathan'ın avukatı o zamandan beri medyaya müvekkilinin karısını öldürme niyetinde olmadığını, ancak şiddetli tartışmanın sıcağında öfkesine yenik düştüğünü ve bunun da talihsiz sonuca yol açtığını söyledi. Savunma avukatı ayrıca çift arasında çok fazla gerginlik olduğunu kabul etti ve bunun suçunu, Vonathan'ı zaman zaman aşağılanmış ve depresif hissettiren kontrolcü bir yapıya sahip olduğunu söylediği Alesia'ya yükledi. Müvekkilinin katil olmadığı, sadece kazara karısının canını aldığını itiraf eden bir adam olduğu tezini savunarak, iki bin on dokuz yılında duruşmaya hazırlanacağını belirterek sözlerini tamamladı. yedi Haziran iki bin on dokuz tarihinde, yirmi yedi Ekim'i yirmi sekiz Ekim'e bağlayan gece meydana gelen olayların yeniden canlandırılması yapıldı ve bu sırada Jonathan, karısının yüzüne beş ila on kez yumruk attıktan sonra vücudunu kısmen yaktığını itiraf etti. Buna ek olarak, ellerini kadının boynuna koyduğunu ve çok sert bir şekilde iterek canını aldığını ifade etmiştir. iki bin on dokuz yazında yapılan ek bir psikiyatrik değerlendirme Vonathan'ın obsesif kompulsif bozukluğu olduğunu, bunun da dengesiz ve her an patlayabilecek biri olmasına neden olduğunu ortaya koydu. Ayrıca son muayene sonucunda Vonathan'ın iktidarsızlıktan muzdarip olduğu, ancak bunun nedeninin tamamen psikolojik olduğu tespit edildi. Uzman, son raporda yer alan tüm sonuçların teyidini elliden fazla kişiyle yaptığı görüşmelere dayandırmıştır. Vonathan'ın bu olaylardan önceki davranışları hakkında olumsuz bir bilgi almamıştır. Vonathan'a yakın olanlar onu topluma çok iyi entegre olmuş, maddi sorunları olmayan biri olarak tanımlamış. Ancak eşinin ona hükmettiğini, yemeklerini düzenlediğini ve programını kontrol ettiğini iddia etmişlerdir. Kasım iki bin on dokuzda soruşturma prosedürü resmen kapatıldı ve Jonathan resmi olarak karısını öldürmekle suçlandı. Bir yıl sonra Jonathan Davalney, hakimin doğrudan sorusuna cevaben, karısının ölümünden tamamen sorumlu olduğunu kabul etti. Ardından Alesia'nın yakınlarından özür diledi ve olay öncesinde, sırasında ve sonrasında yaşananları anlattı. İfadesinde periyodik olarak, Alesia'yı yakaladığı gibi birinin bir insanı boynundan yakaladığında, bunun onun canını almak istediği anlamına geldiğini söyledi. Bu noktada mahkeme salonunda bir sessizlik oldu. Jonathan istemeden de olsa karısını öldürme niyetini itiraf etmişti. yirmi Kasım'daki duruşmada Isabel ve Jonathan arasında çok gergin bir diyalog yaşandı. Mahkeme salonundaki atmosfer tedirgin edici bir hal aldı. Bu yüzleşme sırasında Alesia'nın annesi doğrudan bir açıklama almaya çalıştı ve Jonathan yıkıldı. Dizlerinin üzerine çökerek af diledi ama başka bir şey söylemedi. Sonunda yirmi bir Kasım iki bin yirmide Jonathan Davalney suçlu bulundu ve yirmi beş yıl sonra şartlı tahliye imkanı ile ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Savunma avukatı cezayı temyiz etmeyeceğini ve Vonathan'ın cezayı kabul ederek onayladığını açıkladı. Alesia'nın ailesi cezadan duydukları memnuniyeti dile getirdi. Ayrıca yeni bir sayfa açma arzularını da dile getirdiler. Bunun kolay olmayacağını biliyorlardı ama denemek istiyorlardı.